Esnaf iş yerinde ölü bulundu. Yanındaysa sürekli deprem olacak korkusuyla yaşamaktan yoruldum notu bulundu. Şüpheli ölüm Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı Çavuşoğlu mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Matbaacı sokakta bulunan iş yerine gelen Yahya Ö'den bir süredir haber alamayan oğlu daha sonra babasına ait iş yerine geldiğinde babasını tavana iple asılı halde buldu. Çevredekilerin yardımıyla şahıs bulunduğu yerden indirilirken ihbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptığı kontrolde şahsın hayatını kaybettiğini belirledi.
Beni, beni dinle, beni dinle. Sakin ol. Sakin ol. Ya öyle bir şey yok.
Şahsın yanında sürekli deprem olacak korkusuyla yaşamaktan yoruldum notu bulunurken ölümü şüpheli bulunan esnafın cenazesi Cumhuriyet Savcısı ile polis ekiplerinin incelemesinin ardından Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili başlatılan tahkikat sürüyor.